Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte vs atacağız. Mutlu da var yanımda. Onunla vs atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dördümüze geçelim. Arkadaşlar bakın, bu taktik kimse vermez, abinizden öğrenin. Benim Serhat abim öyle yeniyordu beni. Nerede o da? Burada. Yani Ahmet'i arayıp desem o da kur diye bana. İşte o şey. Şu an kuramaz işte. Yatıyordur belki, onun ne yapacağı belli olmaz. Keke. Evet, hadi. Oda da bu arada değişmiş he. Nasıl değişmişse arkadaşlar. Tommy. Arkadaşlar ben şunu bir haşlayayım.
Team match, let's go.
Ah! Oo. Ba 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 ba. Arkadaşlar ilkten güzel aldı. Arkadaşlar bilerekten ölüyorum. Çaktırmayın. Like atın arkadaş. Gel bakalım. Evet. Arkadaşlar 31 diye bir şey var ya arkadaş. Ama ben öyle değil. 32 yapacağım arkadaşlar. Geldi. Ah be. Göster. Gösterme.
Var ya hiç görmüyor mu elini? Var ya o bomba bana tuttu. Arkadaşlar bakın. Bunu videodan izlemesi için böyle vuracağım. Oy! Ama ben AVM bana vermeyin. Ben AVM'de
Killing spree for the blue team.
Oy!
Reloading.
Oğlum bomba çekmek niye?
Enemy down. Cover me.
Hiç görmedim seni orada.
Kill.
Ne ara iki döndü? Çok saçma lan. Şey, M4'ün onda ne işi var lan? Ne alaka? Bir dakika.
Dead. Reloading.
Abi şu M2'yi at ya. La tuş takıldı, tuş takıldı arkadaşlar, gördünüz tuş takıldı. 83. Ben senin hiç burada olduğunu bilmiyorum da. Abi.
Expired.
Ölmedi sandım la bir.
Reloading. Enemy down.
Sesim de geliyor yani arkadaşlar, ben oynuyorum. Ahmet ağlıyor hep.
Cover me.
Abi öldü diye bırakıyorum şunu ya. Arkadaş son bir sayı daha vereyim. Kanka senin hiç burada olduğunu bilmiyorum. Adamsın. Ortada mısın ya? Bak ha burada ha. Bak burada olduğunu o kadar geldi. La! Oğlum elim kaydı lan. Tamam hadi hadi avans avans hadi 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 hadi, hadi avans. Dürürü. Oğlum hadi avans lan.
Oo, body. Bodyci. Ama pusuyor arkadaşlar bu. Neredesin? Gel bakalım.
Reloading!
Abi pusma. Arkadaşlar pustuğunu görüyorsunuz. Göster. Geldi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Daha avans verirsem adam değil.
Cover me!
Gel.
Target down!
Arkadaşlar teker teker sıktım.
Reloading! Cover me!
Oy! Ahmet sen gibi bot değiliz kardeşim.
Reloading!
Geldi.
Expired! Cover me!
Tam çok da iyi oynayamasak da. Lan yanlış oldu.
Killing spree for the blue team!
Lan!
Nice shot!
Öldü diye bırakıyorum ya.
Cover me!
Bunda bir sıkıntı var. Abi AVM çek daha. Oo, güzel vurdu. Bir de çok uzun sürdü ya. Bir de bunları yüklemek var.
Killed!
Çok güzel. K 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 K. Oo. Müziği veremiyorum lan. Alihan sen müziği koyarsın kanka.
Cover me!
Oo, hiç görmedim bomba çektiğini.
Clear!
K K K K K K. Aha! Arkadaşlar geldi gönlümün efendisi. Abi. Canımı sıkma oğlum. Ben bunu o AVM'ye değdirmezsen. Evet arkadaş, kolsuzluğum tuttu. Ama ben bu AVM'yi ona sokacağıma kaç aldı? Videoları yükleyeceğiz az sonra. Arkadaşlar geldim. Ne yaptın anne?
Hiçbir şey, araba bozuldu ya.
Niye?
Aldık yolda.